Evet arkadaşlar, detay eğitim 3. bölümle beraberiz. Peki bu eğitimin konu başlıkları neler? Tek tek bir bakalım. Tedarikçi seçiminde dikkat edilmesi gereken konular arkadaşlar. Doğru tedarikçiyi nasıl seçeceğiz? Çünkü e-ticaretin ilk adımının burada başladığını çarşamba günkü eğitimde size anlatmıştım hatırlıyorsanız. Ve ardından hemen paralel olarak doğru ürünü nasıl seçebiliriz? Bunlarla ilgili de bugün çok ciddi şekilde bilgi sahibi olacaksınız. Burası arkadaşlar gömleğin ilk düğmesi gibi düşünebilirsiniz. E-ticarete doğru şekilde başlamak istiyorsanız ilk adımı doğru şekilde atmanız çok çok önemli. Çünkü ciddi şekilde emek vereceksiniz ve vermiş olduğunuz bu emeklerin ziyan olmamasını istiyorsanız doğru tedarikçi ve doğru ürün seçmeyi kesinlikle çok çok iyi bilmeniz gerekiyor. Peki hemen vakit kaybetmeden konularımıza başlayalım. Peki doğru tedarikçiyi nasıl seçebiliriz arkadaşlar? Tedarikçi seçiminde dikkat etmemiz gereken konular neler? Birinci konu arkadaşlar fiyat politikası. Yani seçmiş olduğunuz tedarikçinin fiyatlarının her yerde eşit olmasına dikkat etmeniz çok çok önemli. Eğer bakıp size daha da fazla avantaj sağlayabiliyorsa bu sizin için çok daha da iyidir. Bizim platformumuzu incelediğinizde sadece size ürün üreten tedarikçiler var. Bu tedarikçilerle de çalışabilirsiniz. Bütün dijital platformların en düşük fiyatını buraya veren tedarikçiler var. Bunlara da odaklanabilirsiniz. Veya her yerde kendi mağazası da olabilir. Eşit bir fiyat politikası isteyen tedarikçileri seçmeniz çok çok kıymetli. Yani fiyat olarak yüksek kalan tedarikçilerle ilgilenmek zaman içerisinde sizi hüsrana uğratabilir. Bunlara dikkat ederek başlarsanız kafanız çok rahat edecektir. Bunun dışında arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir tedarikçide ikinci önemli konu kargolama hızı. Evet, dijital bir ürün satıyoruz ve insanlar ödemesini yaptıktan sonra en hızlı şekilde ürünün kendisine gelmelerini istiyorlar. Eğer kargolama hızı uzun zaman alacaksa, sürecekse müşteri de bu panik yaratabilir. Müşteri de güven duygusunun kaybolmasını sağlayabilir. Bu da siz sıkıntı duymanıza veya sıkıntılı süreçler yaşamanıza sebep olabilir. Onun için kargolama süresi ne kadar hızlıysa sizin için en iyi tedarikçilerden birisi de odur. Buna da dikkat etmeniz çok önemli. Ücretsiz kargo imkanı sunması. Yani bugün dijital dünyada, e-ticarette en önemli, belki fiyatla bile kıyaslanabilecek en önemli konulardan bir tanesi kargonun ücretsiz olması arkadaşlar. Ve biz tedarikçilere bunları aslında her eğitimde anlatıyoruz. Mümkün olabildiğince ücretsiz kargo opsiyonları sunmaları çok çok önemli. Yani belli bir limite kadar ücretsiz kargo opsiyonu sunabilir. Fiyatın içerisine yedirerek bunun kargo opsiyonunu haline getirebilir. Onun için mümkün olduğunca ücretsiz kargo olabilecek tedarikçiler seçerseniz bu sizi bir adım öne taşıyacaktır yapmış olduğunuz ticarette. Paketlemeye özen göstermesi çok önemli. Çünkü neden? Biraz sonra zaten üründe de konuşacağız, bunu değerlendireceğiz. Seçmiş olduğunuz tedarikçinin paketlemesi de çok sizin için kıymetli olacak. Çünkü müşteri ürünü teslim aldığı andan itibaren gelen ürünle ilgili ilk intiba, oradaki tedarikçinin kalitesi de ortaya çıkmış olacak ve bu paketlemede de çok ciddi şekilde müşterinin devamlılığını sağlayacak konulardan bir tanesinin olduğunu kesinlikle unutmamanızı tavsiye ediyorum.
Ve müşteri memnuniyetine verdiği önem arkadaşlar. İade sorun çıkarmaması gibi. Yani tedarikçilerle çalışırken, ki tedarikçiyle de çalışıyorsanız onlara da anlatın bunu. Yani burada müşteri dijital dünyada çok ciddi alternatiflere sahip. Yani seni anında terk edip başka bir firmadan satın alma işlemi gerçekleştirebilir. Onun için mümkün olduğu kadar bunları işletme gideri olarak görüp iadeydi, geri şeylerde, işte kargolarda olan sorunlardı vesaireydi. Bunları müşteriye yansıtmadan çok hızlı bir şekilde tedarikçinin çözmesi çok çok önemli. Bunları sorun haline getiren tedarikçilerle çok uzun soluklu çalışma yapmanız mümkün değil. Onun için bu konularda da direkt tedarikçi raporundan ve mağazadaki yorumlar kısmından tedarikçilerle ilgili bu memnuniyetleri de gözlemleyebilirsiniz. Onun için tedarikçi seçimi yaparken buna da dikkat etmeniz son derece kıymetli olacaktır. Ve mağaza sahibini koruması. Yani evet, burası çok büyük bir platform, gitgide daha da büyüyor ve birçok tedarikçi var. Bu tedarikçiler tabii ki kendilerinde satış yapmış olduğu kanalları olabiliyor veya başka şekilde platformlarda da satışlar yapabiliyor. Ama hiçbir zaman için buradaki mağaza sahibini tedarikçi devre dışı bırakmayı aklından bile geçirmemesi gerekiyor. Çünkü o satışı getiren buradaki mağaza sahibi kendilerine. Onun için tedarikçi sizin arkanızda ne kadar duruyor? Herhangi bir problem yaşadığınızda müşterinizle iletişime geçme hızı ne kadar kısa sürede gerçekleştiriyor ve bununla ilgili size ne kadar destek oluyor ve sizi direkt müşteriyle arada kalmama konusunda ne kadar koruyuculuk üstleniyor. Bunların hepsine çok çok dikkat etmeniz sizin için faydalı olacaktır arkadaşlar. Şimdi ikinci konumuza gelelim. Ürün seçiminde nelere dikkat edeceğiz arkadaşlar? Burası da son derece kıymetli. Çünkü çarşamba günkü eğitimlerde de söylediğim gibi ezbere bir yaklaşım var e-ticaret dünyasında. Ben işte şu ürünü satmak istiyorum. Böyle bir yaklaşımda ticaret yapamazsınız. Şu ürünü değil, kazançlı ürün satmanız gerekiyor. Çünkü buraya ticaret yapmak için geldiniz. Ticaret yapacaksanız, günün sonunda da kazanç elde edecekseniz doğru ürünü seçmeyi bilmeniz lazım. Eğer burada zaman harcayıp bununla ilgili çalışma yapıp günün sonunda da dişe dokunur gelirler elde edemezseniz çok fazla devamlılığınız olmayacaktır. Çünkü size burada tek bir motivasyon sağlayacak alan var. Bu da elde etmiş olduğunuz kazançtır arkadaşlar. Nokta var diyelim daha doğrusu. Peki ürün seçiminde nelere dikkat edeceğiz arkadaşlar? Bir kere pazar payı, kullanım alanı ve hitap ettiği kesim arkadaşlar. Yani direkt hemen ürüne girmeden önce ya bu ürünün gerçekten Türkiye'de nasıl bir pazarı var, nasıl bir müşteri kitlesi var ve bununla ilgili gerçekten ciddi bir pazar payı var mı? Buraya bir kere dikkat etmeniz gerekiyor. Çok çok önemli. Tabii bu pazar payını karşılaştırırken illa bunun çok büyük kitle olması değil de bunun ne kadar satıcısı da var. Yani bir taraftan bir pazar payına bakacaksınız ama aynı zamanda rekabet ortamına da bakmanız çok çok kıymetli. Çünkü sadece ya evet bu ürünü herkes kullanıyor ama herkes de satıyorsa senin için çok bir anlamı olmayabilir. Onun için hem kullanım alanına hem de o pazardaki rekabet ortamına da dikkat etmeniz çok çok kıymetli. Pilot çalışmada biz zaten size bunlarla ilgili birçok uygulamada örnekler vermiş olacağız. Bunları şimdilik sadece teori bilgi olarak bir tarafta tutmanızı istiyorum sizden.
Karlılığı çok önemli arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim gibi buradaki en büyük motivasyonunuz karlılık olacak. Yani günün sonunda ilerleyen bölümlerde sponsorlu reklam vermeyi de öğreneceksiniz. Bu reklamlarla beraber üründe karlılık sizin için çok kıymetli hale gelecek. Çünkü yapmış olduğunuz satışlarda, yapmış olduğunuz satışların belli bir, çok az da olsa kısmını direkt reklam harcaması olarak falan kullanmaya başlayacaksınız. Onun için seçmiş olduğunuz üründeki karlılık da sizin için çok çok önemli ve kıymetli olacak. Fayda ve memnuniyet sağlaması, yani dijital dünyada bu çok hızlı yayılan bir şey arkadaşlar. Eğer fayda ve memnuniyet sağlarsa müşteri farklı şekilde sizin dolaylı reklamınızı yapıyor ve bu en kıymetli müşteri türü arkadaşlar. Hiçbir şekilde sponsorlu reklamlara falan ihtiyacınız olmadan viral olarak doğal yolla çok farklı şekilde müşteri trafiği yakalamanızı sağlayacak. Onun için eğer fayda ve memnuniyet sağlayacak ürünlerde odaklanıp seçerseniz bu ürünleri insanlar yorum noktasıyla sizi destekleyecek, kendi sosyal medya hesaplarında yayınlamakla ilgili sizi destekleyecek ve hiç beklemediğiniz alanlardan müşteri trafiği yakaladığınızı göreceksiniz. Düzenli satın alma arkadaşlar. Özellikle niş alanda çalışma yapıyorsanız, bireysel bir şekilde e-ticaret yapıyorsanız bunu çok ciddiye almanızı tavsiye ederim. Bırakın on binlerce, yüz binlerce müşteriniz olması, 100-200 tane düzenli müşteri oluşturduğunuzda bile bugün hakikaten çok ciddi kazançlar elde edebilecek pozisyona taşıyabilirsiniz. Ama peki ne demek abone müşteri arkadaşlar? Öyle alanlar, öyle sektörler var ki bir müşteriye bir defa ürün satıyorsun ama o müşteri her ay senden düzenli o ürünü almaya başlıyor. İşte bu alanları tespit edip, uygulama eğitimlerinde bol bol var zaten. Bu alanlar üzerine yönelik çalışmalar yaparsanız bu çalışmalar neticesinde arkadaşlar belki 200-300 tane bile kemik müşteri oluşturduğunuzda, çekirdek müşteri oluşturduğunuzda bu müşterilerden aylık düzenli hatırı sayılır gelirler elde ettiğinizi göreceksiniz. Ve giderek bunun artmasında mümkün olduğunu göreceksiniz. Ve iade oranının düşük olması çok çok kıymetli arkadaşlar sizin için. Öyle alanlar var ki neredeyse sıfır iade ile çalışıyoruz. Hemen hemen hiç iadesi olmayan alanlar var. Böyle ürünler var mı Ali Bey diyeceksiniz. Evet var. Girip incelediğinizde kendinizi görebilirsiniz. İade oranlarının evet mağaza sahibi olarak iadeler belki sizi ilgilendirmiyor. Onları tedarikçiler karşılıyor. Ama günün sonunda memnun müşteri, abone müşteri oluşturmak için iade oranı düşük ürünlerde seçerseniz bunlar sizin için gelecekte çok daha artı kazanımlar sağlayacaktır. Bu konularla ilgili çok daha uygulamalı detay eğitimleri zaten canlı yayın eğitimlerinde görüyorsunuz, buluyorsunuz. Oradan bunları takip etmeye ve özellikle mağazaları incelediğimizde uygulama eğitimlerinde hangi ürünler seçiliyor, nelerin üzerine odaklanıyoruz, ürün seçimleriyle ilgili yapmış olduğumuz değerlendirmeleri de mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük bu kadar. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.